Let's go. I got big dreams, I'ma do big things. Yeah, you see me on the big screen, looking so clean. I don't move slow, I move fast, right past anybody taking life for granted, yeah, that's too bad. I be grateful for everything that I have. You only got this life, you don't get it back. Make the most of it, become the best that I can. Everybody look at me, I got a plan. You gotta work hard, play hard, do it from the start.
Kanka ben A D C oynayayım istersen. Sen mid'e geç Ahmet. Sen mid'e geç, ben A D C oynayayım kanka. Oğlum ne alaka lan? AirPods'un simgesi yandı. Durduk yere. Ambessa banladım. Çok iyi. Bayı rakip banlamış. Chat Rumble banladılar. Bunlar rakip de önceki oyundan. Lucian Nami. Gel Nami'yi al kanka sen. Chat Lucian mı Varus mu? Oo, Milio verdik. Chat'in alacak muhtemelen. Zeri'ye Varus ya bence. Lucian alırsam, Lucian alırsam olmaz arkadaşlar bu maça. Niye olmaz biliyor musunuz? Bak Lucian Nami güçlü ama uzayan oyunu düş- hesap ediyorum şu anda. Şimdi Milio range arttırıyor. Lucian'ın range'i düşük kalıyor Zeri'ye göre. İçeri giremezsek ölüyoruz all in, yani takımla birlikte. Ama Varus da üstüne geleni direkt kesebiliyor Varus. Varus burası için daha uygun. Yani bu eşleşme için. Lucian'la da erken oyunda agresif oynayıp kazanabilirdik. Ama Shen ultileri var. Lee Sin, Lee Sin de early'de kuvvetli bir şampiyon. Yani oyun yapabilen bir şampiyon. Gank de atacak. O yüzden sıkıntı. beş oyunluk galibiyet serisindeyiz arkadaşlar. Varus'la kaybetmiyoruz. Bu güzel bir detay bizim için. Varus imza şampiyonlarımızdan bir tanesi olma yolunda hızla ilerliyor arkadaşlar. Hangi kostümle girelim? Seri Ok Varus'a ne diyorsunuz chat? Elf Varus. Elf kostümü. Sonsuz karanlıkla oynayalım. Kostümün efektleri hoşuma gidiyor. Milio Trisko. Aa, oğlum Ignite girdim lan. Ya uf. Kanka şu spellleri ben niye unutuyorum sürekli? Şimdi Trio Duo bizim takım, tamam mı? Trio geldi bizim eşleşmeye. Rakipte de Trio Duo var. Shen ultileri var. Sıkıntı arkadaşlar. A P'leri yok. Çok iyi lan. A P yok da bizde tank yok. Chat Ignite girmem büyük troll ya. Bitkinlik girmemiz lazımdı. Kanka Nami niye Ignite girmiş? Tamam ben yanlışlıkla girdim de. Nami'ye normalde de Ignite girilmiyor ki. Heal girmesi lazım. Ki Ignite'la bot lane oynuyoruz arkadaşlar. Büyük troll. Ben kaçırdım. Bir dakika. Chat şu char bir yürüsün şuraya. Nami. Nami Ignite. Tank. Ordu.
İlk Q'yu kaçırdık chat. Abi sen bize soru soruyorsun da cevabı gelene kadar oyun başlıyor. Kanka soru cevap şeklinde değil de ben sizi de dahil etmeye çalışıyorum olaya. Anladınız mı? Videolarda da yapıyorum onu yani. Onu yapmamın sebebi farklı. Bu arada ilk vuruş var bende, yenilmez var adamda. Chat yenilmez her türlü daha avantajlı uzayan fight'ta. Bir de benimki erken oyunda güçsüz. O yüzden iki ve iki lose gibi. Oha, Q'mu bozuyormuş lan. Milio Q'su. Kanka safe Palace ya. Bu oyun safe oynamak zorundayız. Bu oyun safe arkadaşlar. Mecbur. Şu an hiçbir şey bizim için agresif oynama diyor yani. Geri düşersin diyor. Lee Sin çok baskın oynuyor oğlum. Bizim ormanda geziyor çocuk. Öyle bir şey mi var? Şu büyük farm verme kanka ona. Yaklaştırma adamı. Bu kadar abi. Kaçırdı o farmı. Ama bizim ormancıyı kesiyorlar. Oğlum bunlar seste değil mi bizim trio ya? Nami yürümüyor şeyin yanına. Allah kahretsin, boşa gitti flash'ım. Asist de alamadım. Değmedi ki o. Chat o flash bana lazım biliyorsunuz değil mi? Move'u kesmemem gerekiyordu. Ben çıkarlar diye düşündüm biz yönelince de çıkmadılar. Demek ki bu rakip iyi oyun iyi oynamıyor arkadaşlar. Buradan bunu çıkardım direkt. Büyük satış koydular oradan. Şimdi rakip base attı. Benim de base atmam lazım. Arkadaşlar burayı pushlayıp base atacağım ya. Item çıkamıyoruz yoksa. Hem de Nami burayı bölmedi ya, o yüzden pushladım. Yani burayı tek başıma aldım. Nami level atlayamadı ama o sorun değil. Burayı tek başıma almam çok daha önemli detay. Chat Ninja tabi alsam bu maça keşke. Ninja tabi alsam bu maça beni kesmeleri çok zor olurdu ya. Rakip full A D. Bu maça Ninja tabi almak daha iyiymiş. Neyse late'de değiştiririm belki. Aleykümselam Uzay, hoş geldin dostum, eyvallah.
Şimdi Lee Sin'e dikkat. Chat ilk itemi çıktıktan sonra hasarıma güvenirim ama şu an güvenmiyorum hasarıma. Çünkü Milio ultisi falan bayağı işe yarıyor. Heal'ı var. Biz de iki Ignite'le oynuyoruz. Bizde heal yok. Heal önemli erken oyunda. Anti-heal'ımız da yok. Her türlü kazanırlar şu an fight girersek. O yüzden... Abi Q'm tutmadı. Chat kill çıkaramadık lan bu pozisyonda. Shen ulti mi? Shen ulti mi geldi? Biz fight'tan sonra geldi değil mi Shen ulti? Shen ultiyi unutmayalım. Şimdi Zeri'nin flash bitkinliğini aldık. Ee, Milio'nun flash heal'ını aldık. Chat her türlü öndeyiz şu an. Siz Herald'ı alın. Ejder'i boş verin kanka. Herald'ı oynayın. Oo, kazandık burayı. Zeri'de flash yok ama onun kaçma skill'i var. Şuradan onu kullandıralım bir. Okey. Şey çok iyi yakaladım lan körden. Flash olmadığını biliyordum ya. O yüzden direkt attım. Oradan yürüyeceği yüzde iki trilyon belli. İlk başta açmakta geç kaldığım için böyle oldu bu arada. Nice. Aa, büyük minyon kaçırdım. Geri çekil kanka, manam yok, manam yok. Geri çekil. Just back. Orayı ne oldu? Oğlum orayı nasıl kaybediyoruz lan? Yürüsem mi ya Akshan'a? Chat, şu an iyi bir şey yapmıyor olabilirim ama bunu denemek zorundayım. Herald önemli.
Arkadaşlar Herald'ı alamadık ama iki kill aldık. Bence gayet worth ya. Ne diyorsunuz? Varus Deftadır. Kanka o dive'ı atmasan iyiydi bu arada. Neyse kule vermedik. Oradan bir kill çıkardık. Nami'nin iki kill'i var bu arada. Ah be, o bubble tutsa kesmiştik. Chat o bubble. Şimdi görüş yok. Gidemiyorum oraya chat'im. Görüşüm yok. Arkadaşlar bu Varus Türk mü lan? Bu Varus Türk mü chat? Lee Sin geliyor kanka. Lee Sin durumu ayık chat şu an. Keser bizi, hiçbir şeyimiz yok. Bu maç diğerinden daha fazla tryhard geçecek. Evet. Kanka tryhard geçiyor maç ama maça doğrudan etki ediyoruz şu anda. Tahsillerim bitsin. Oyunda var ya, bayağı şov yapacağız gibi. Şimdi arkadaşlar şurada bir görüş temizliği. Lee Sin buralarda olabilir. Lee Sin buralar T P geliyor. Aa, oyna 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 gel. Lee Sin yukarıya gitti. Direkt ben de yukarıya move'ladım. Helal sana kanka, çok iyi ya. Helal be. İşte bu. İşte bu be. Helal Ahmet. İyi oynadın. İşte bu C C chain chat. Adamı C C stun zincirine soktuk. Adam yere düşmedi. Tamam geri çıkalım. Aldık, base attık. Gittik. Gold'umuzu harcadık. Chat böyle geldik. Bir kaynak yok. Alabileceğim bir kaynak yok. Gidip ormancının ormanını çalmak istemiyorum. Çünkü onun da ona da yazık. Arkadaşlar şöyle bir Zhonya alacağım, tamam mı? Zaten hasarım çok iyi şu anda. Şu anda ölmeme odaklı oynayacağız. O ölmedi mi?
Ya! Shutdown verdi. beş yüz gold verdi. Niye öyle? Benden shutdown aldım. Evet, Zhonya'yı bassam başka birini ölseydim daha iyiydi biliyorsunuz mu? Keşke bassaydım ya. Hadi sence şu anda Varus dışında hangi aziler güçlü? Kanka Xayah güçlü. Kai'Sa late'de çok güçlü. Early'si çok zayıf. Ezreal fena değil. Bir de Lucian güçlü. O şekilde. Chat kalkan kıran item lazım. Bakayım bir takımda kalkan kıran item var mı? Yok. Eyvah eyvah. Kanka şu büyük minyonu alayım öyle yürüyeceğim. Oyna buraya. Oğlum bütün objektiflere geç kalıyoruz. Bu niye böyle ya? Yarıcan atıyor Q şu an. Biraz benim etrafımda oynaması gerekecek takımın. Chat şu andan itibaren. Ee, bak Nami'nin gittiği iteme bak. Nami'nin direkt duvak çekmesi lazım chat. Çok geç kaldı duvak almakta bana. Ben o Zhonya aldım o duvak alır diye. Almadı hala duvağı. Ölürsem mesela büyük problem. Oha oğlum ya. Gördünüz mü? Bütün hasarımı vurdum. Kesmeniz lazım onu. Zhonya bastı. Chat bu top diff işte ya biraz. Camille hiçbir işe yaramıyor şu an. Shen ulti koydu, adamı kesemedim. Allah'ım ya.
Gözden kaçırmışım sanki.
Kalkan kıran item almam lazım arkadaşlar ya. Yılan dişi Camille almış da ben de alayım. Item build değişiyor şu an bu rakibe göre. Kalkanlı gördünüz mü basılan kalkanı Milio'dan? Shen ultisini saymıyorum. Milio'nun bastığı kalkanı yetişemedi bak. Milio yetişse Baron. Ya alırız, ne uzaklaşması ya. İyisin geldim.
Arkadaşlar benim gold bayağı oyunda oyuna göre çok iyiyim de. on bir K. Gerçi Lee Sin de on bir K. Lee Sin jungle olduğu halde on bir K. Ya abi. Şu an karşı trio bir tık ağır basıyor chatim. Onu çözebilirsek bu maçı kazanabiliriz. Bir de objektif farkına veriyoruz şu an. Lee Sin objektifleri iyi kapattı. Camille'in bizle oynaması lazım. Shen, Shen'e yetişemiyor Camille şu an. Tarayıcıyla gezelim chat. Şu an oyunu uzatırsak yine kazanıyoruz. Tamam mı? Oğlum ben yokum, fight dönüyor orada. Chat one shot atıyorum ya yakaladığıma. Uf, I am sniper arkadaşlar. Bu Varus Türk mü? Chat. Lee Sin geliyor. Bunu çalar lan Lee Sin. Chat Lee Sin mi çalar ben mi çalarım? Ne diyorsunuz? Yat lan aşağı, güzel. Chat kazandık oyunu burada ya. Bu sekans oyunu kazandığımız sekans arkadaşlar. Bu nasıl bir hero oğlum? Çok uzaklardan avlıyor ya şampiyon. Tam bir nişancı kanka. İşte buna ihtiyacımız var. Böyle hero'lara daha çok ihtiyacımız var. Arındır Varus ultisini etkiliyor tabii kanka. Çıkabiliyorsun ultisinden. Sabitlemelerin hepsini etkiliyor arkadaşlar Arındır. Lissandra ultisi sabitleme değil mesela. Stun onu da etkiliyor. Gördünüz mü hasarı? Oğlum benim ulti nereye gitti? Lee Sin gelirse ölüyorum diyordum. Öldüm ama Lee Sin de öyle.
Kesene bereket usta.
Lee Sin çok iyi oynuyor bu arada. Gördünüz mü yaptığı insiyi? Abi beni ne koruyamıyor ki kanka. Duvak basması lazım. Koray'dan bir süper chat. Abi demiş. Söyle yiğidim. Eyvallah. Kesene bereket.
Chat. Oradaki sorun ne biliyor musun? Duvak gelmedi bize. Dua atsa ölmüyorum. Draven iyi değil kanka. Draven oynanmaz şu anki metada. Oy, oradan inhibitor düştü. Şuradan da düşerse muhteşem olacak. Chat, Lee Sin'i görüyorsunuz değil mi? Bak çocuk iyi oynuyor ama hero taşımıyor oyun. Çünkü uzayan oyunda düşüyor şampiyon. Bak şimdi. Ah be, bir gelmesi yok mu onun? Oğlum şu hasara bakın. Şu an var ya, şampiyon tek atmak için çıldırıyor. Ama beni koruması lazım takımın. Güzel hasar. Biraz dürteyim öyle girelim. Chat şu yanlış yere attım orada.
Kesene bereket usta.
Chat. Arkaya da vuruyorum. Önde, öne de tekliyorum. Yani şampiyon canavar gibi bir şey. Lee Sin öldü. Gel şuraya. Satmayın oyunu oğlum. Nereye gidiyorsunuz? Kadim çıkıyor. Abi bir şey diyeceğim. Söyle güzel kardeşim benim. Kesene bereket. Adam donate'le mesaj yazıyor. Kardeşim benim. Herhalde zengin bir kardeşimiz. <laughs> Oğlum baron almamız lazımdı. Biz niye kadim alıyoruz ki? Kanka bak. Ölme ölme ölme. Chat bu Varus neler yapıyor chat. Abi Ignite'la Varus oynuyorum. İnanılmaz bir çare ya chat. Öyle bir şey mi varmış lan? Tutmadı. <laughs> Oha! Oha! Hasara bak. Oğlum Shen'e yarı candan tek attı kadimli Varus. Gördünüz mü? Yarı candan Q'm tek attı. Kaç vurdu orada Q biliyor musunuz arkadaşlar? Shen'in bir canına bakmak lazım. Abi bu nasıl bir hero? Bu var hero'nun acilen nerf'e ihtiyacı var. M V P olamadım şaka gibi. dokuz galibiyet serisi diyor arkadaşlar. dokuz maçtır kaybetmiyoruz. S notu verdi ama M V P vermedi. kırk üç K damage'im var. Abi ben nasıl M V P olamıyorum ya bu maç? Biri bana bir açıklayabilir mi bunu? on üç yedi yedi on dört. Bir kere fazla kill al, asist almış. Bir kere de ben fazla ölmüşüm. Az ölmüş yani. İlginç. Bilmiyorum kanka. Ben bu maç bence M V P bende olmalı ya. Çok garip değil mi? M V P alamamamız. Neyse arkadaşlar.
Kesene bereket usta.
Buraya kadar izleyenler videoyu beğendiyse eğer kanala abone olup like atarsa çok sevinirim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Koray ben de seni seviyorum güzel kardeşim, eyvallah. Sonraki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.